Selamun aleyküm gençler. Slot Royal kanalından hepinize gene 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 merhaba. Ee, bugün Gates of Olympus oynuyoruz. Umarım e, dedeyi de koparacağız. Kaç gündür Sweet Bonanza'ya sarmıştık. Bugün de bunu oynuyoruz. İçimizden geldi. Yardıralım bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. Şöyle yedi binlik bir başlangıç yapıyoruz. İlk oyundan voleye vurursak fazla uzun durmayız diye tahmin ediyorum. yedi bin bize uğurlu gelmiştir. İzleyenler hatırlar. Hadi bakayım çocuğum, sarılar patladı. X'im de var, devam etmesi lazım şu yeşillerden derken devam ettin. Güzel. Diğer yeşiller de geldi. Şimdi mavi atarsam buraya sana zahmet. Güzel. altı spinden ha, devam ediyoruz. Şey altı çarpanla devam ediyoruz oyuna. iki scatter'ım var. Bir tane daha. Ah, gelmedi. Uf, şurası kaçtı. <clears throat> Tamam. on bir çarpan. Güzel. Sıkıntı yok. Hop, maviler geldi. beş x de geldi. Şimdi. Şimdi yok. Neyse ki çarpan var. Çarpanımız sağlamda. Şöyle seriden devam edelim. Tamam. Mavi iner mi? İndi güzelim be. Güzelim be. Oh, sekiz x de geldi. Oğlum çarpan müthiş oldu yalnız. Çarpan harika oldu. Güzel bir kar bırakırsan morlar iner. İniyor mu? İnmedi. Oğlum ne güzel çarpan atıyorsun lan. Da devamı yok. Şöyle bir komboya bağla. Ops. Hadi oğlum. Burada mı vereceksin? Tamam. Bur- burada vereceksin hadi. Yüzükler de. Çarpan da var. Mavi iner mi? İnmedi. Sağlık olsun. Çarpan müthiş. Buradan topladık. Çarpanımızı da buradan topladık. otuz altı çarpan var mı bir bedava sesi? Hadi oğlum. Mavi iniyor mu? Diğer maviler. Ah tamam. Taç, taç, taç. Taç da geldi, çarpan da geldi. Müthiş. Müthiş amına koyayım. Tamam. Oh, rahatladım be. <laughs> Güzel. Güzel, güzel. İlk oyundan elli bin. yedi bine elli bin oğlum, daha ne olsun. Ananı sikeyim, on beş x de kaçtı orada. Ee, neyse. elli üç bin aldık ilk oyundan. Ee, yedi bin bize uğurlu geldi. yedi binle devam edelim ya. Bir yedi bin daha yakışır bunun peşinden. Burada büyük ihtimal bizi koparacaksın ama bakalım. Belki şaşırtırsın. <clears throat> Hadi oğlum.
beş son şey on spin kalana kadar bize çarpan lazım. Çarpan atman gerekiyor dede. Şuraya bir çarpan indir artık. Yok. Hadi oğlum daha lan şuraya al. Vay amına koyayım senin ya. Oyun başında ne dedik? Saplayacak büyük ihtimal dedik. Saplamaya geçti amına koydum. La hadi la. beş spin kaldı daha çarpan yok. üç yüz liradayız. yedi bin verdik oyuna. Vay arkadaş neler gidiyor ya. Amına koyayım şok içerisindeyim. <laughs> Şaka gibi. Az önceki oyunun acısını büyük çıkarttı yalnız. <laughs> yedi bine beş yüz yetmiş lira. <laughs> Vay amına koyayım ya. O zaman arttıracağız baba. Yapacak bir şey yok. Ölüm vuruşu. Kârdayız amına koyayım. yirmi binle devam. yirmi binle devam. Hadi bakayım. Sen mi büyüksün ben mi amına koyayım? Hadi bakayım. Kim kimi koparıyorsa. Şu mavi kupa geliyor mu ya? Mavi kupa ve çarpan. Şimdi bir çarpan. Attı. Güzel. Tamam. üç çarpan attı ama olsun. on dört spin var geride. <clears throat> Hadi oğlum topla şuraları be. Aha tamam. Şimdi sarı mı atacaksın? Sarı mı atacaksın? Tamam. Mavi de gel gelmiyormuş amına koyayım. İki tane eksik kalmış. Mavi kupa geliyor mu? Çat gel. Amına koyayım. Gene bir eksik kaldı. Vay arkadaş. Lan hadi amına koyayım ya. yirmi bin verdik şu oyuna da daha dört bin aldık. E amına koyayım ha. Sonra tamam. Mavi kupa yine mi? Ben, mavi kupa gelsin. Çarpan gelsin. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. İlk oyun gibi şöyle bir win yapaydık gene. Hadi oğlum. Mor gelsin. Aha ikisi de geldi. Şimdi mavi kupa ve çarpan. Mavi kupa ve çarpan. Uf ne oldu? Çarpan at. At çarpanı bitsin burada. Hadi lan. Attı. Tamam. Kırmızı. Bağladın mı seriye lan? Bağladın mı lan komboya? Aa, neyse. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam, mor geldi. Mavi atarsa, mavi de atarsa devamı var buranın. <clears throat> Şimdi kupa, mavi kupa. Of, lan gelmedi ki. Tüh, neyse. Neyse, sıkıntı yok. O mavi kupa gelseydi ama var ya, üf diyorum. Neyse, bir verdik bir aldık. Ee, devam etmeyelim daha, yeter ya. Bugün de gene kısa bir oyun olsun. yirmi beş binle girdik galiba. yirmi beş bin oldu, yetmiş üç bin. Allah bereket versin. Bugün de böyle olsun. Ben kaçıyorum gençler. Cümleten kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın. Bay bay.